Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kanal yedi ekranlarının yeni dizisi Gelin dizisinin yeni bölümleri ekranlara gelmeye devam ediyor. Kanal yedinin iddialı dizisi Gelin bu hafta iki bölümüyle ekranlarda olacak. Soluksuz izlenen hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkatleri çeken dizinin on birinci bölümü altı Nisan Cumartesi saat yirmi nol nolda, on ikinci bölümü ise yedi Nisan Pazar akşamı saat yirmi nol nolda seyircini ekran başına kilitleyecek. Kanalımızı takipte kal-, kalın. Gelin dizisinin yeni görüntülerin, yeni fotoğrafların, kamera arkası görüntülerini sizler için bölüşeceğim. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.